Arkadaşlar hepinize selamlar. Az önce yayını sonlandırmıştım ama bir soru da gelmişti. Bizim yayınımız sırasında gelişen bir son dakika gelişmesi var. Gazeteci Emrullah Erdinç duyurdu. Güllü'nün şüpheli ölümünde biliyorsunuz az önceki yayında da size aktarmıştım. Artık savcı cinayet üzerinde duruyor ve Güllü'yü yakın arkadaşı Sultan'ı da bu sebeple gözaltına aldılar. Kasten öldürme suçlamasıyla gözaltına aldılar demiştim. TÜBİTAK raporundan ve bilirkişi raporundan bahsetmiştim. Şimdi Emrullah Erdinç'in verdiği bilgiye göre gözaltındaki Tuğyan Ülkem Gülter'in yakın arkadaşı Sultan Nur Ulu cinayeti itiraf etti. Çok önemli bir gelişme. Hatta şuraya da bir son dakika gelişmesi olduğu için bana biraz müsaade edin arkadaşlar. Şuraya da banner olarak yazalım. Sultan Nur Ulu'nun cinayeti itiraf ettiğini hemen, evet, banner'ımızı da girelim arkadaşlar. Çok önemli bir gelişme. Güllü'nün, düzeltiyorum, Tuğyan Ülkem Gülter'in yakın arkadaşı, yani Güllü'nün hayatını kaybettiği gece o odada olan, o evde olan Sultan Nur Ulu Güllü cinayetini itiraf etti arkadaşlar. Ve Güllü'yü Tuğyan Ülkem Gülter'in öldürdüğünü söyledi ifadesinde, emniyetteki ifadesinde. Bu çok önemli bir gelişme. Bir kez daha hemen buradan aktarmış olalım. Bir dakika, şöyle bir... Siz de yayında sormuştunuz itiraf var mı diye arkadaşlar. Evet, o itiraf geldi ve Sultan Nur Ulu'dan geldi o itiraf. Şimdi Emrullah Erdinç'in paylaşımını da ekrana getireceğim. Bir son dakika bilgisi olarak aktarıyorum size. Çok önemli bir gelişme. Emrullah emniyet kaynaklarından aldığı bilgiyi bize ulaştırıyor Emrullah Erdinç ve dedi ki paylaşımında, Güllü cinayetinde şok itiraf, Güllü'yü kızı Tuğyan Ülkem Gülter itti dedi Sultan Nur Ulu. Okuyalım. Güllü cinayeti soruşturmasında aynı odada bulunan Sultan Nur Ulu, emniyetteki sorgusunda cinayeti itiraf etti. Ulu, Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter tarafından odadan itildiğini söyledi. Tuğyan Ülkem Gülter ise bu ifadeyi reddetti. Gözaltındaki iki isim birazdan Yalova Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edilecek. Bunu gazeteci <clears throat> Emrullah Erdinç duyurdu. Çok önemli bir gelişme. Siz de sormuştunuz yayında.
yayınımız sırasında gerçekleşen bir gelişme bu gazeteci Emrullah Erdinç emniyet kaynaklarından aldığı bilgiyi bizlere aktarıyor. Hatırlayacaksınız, Güllü, arabesk şarkıcısı Güllü, Çınarcık, Yalova'nın Çınarcık ilçesindeki evinde 6. kattaki camdan aşağıya düşerek hayatını kaybetmişti. İlk olarak bunun bir düşme sonucu gerçekleştiği üzerinde duruyordu savcılık. Ancak şüpheli ölüm olarak soruşturma ilerliyordu. Fakat daha sonra bir düşme değil, bunun itilme sonucu, yani cinayet sonucu oluşabileceği üzerinde duruluyordu. Ki keza Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter hakkında çeşitli iddialar ortaya atılmıştı. Tanık ifadeleri ortaya çıkmıştı, yazışmalar ortaya çıkmıştı, ses kayıtları ortaya çıkmıştı ki o yazışmaları Tuğyan Ülkem Gülter inkar etmemişti hiçbir şekilde daha önceki verdiği ifadesini. Ama son süreçte neyi konuşuyorduk biz? Üç kez farklı ifade verdiğini, yani ifadelerdeki çelişkileri konuşuyorduk arkadaşlar. Çelişkili ifade verdiklerini konuşuyorduk. Bu iki isminde, üç ifadesinin. Sonrasında TÜBİTAK raporunda o videonun dökümü, ses dökümü yapılmıştı. Oradaki konuşmalar ayıklanmıştı ve konuşmalarda Tuğyan Ülkem Gülter'in, yani Güllü'nün kızının, şurayı bir düzeltelim. Evet. Tuğyan Ülkem Gülter'in ilk olarak camı açtı, odadaki camı açtı. Sonra Güllü'nün lavabodan çıktıktan sonra işte roman havası, en sevdiği roman havası müziğini açtıkları ve bunun sonucunda da Güllü'yü işte odaya çağırdıkları ve roman havası oynuyor. Çünkü roman havası o müziği duyunca oynamaya başlıyormuş Güllü. Yani böyle bir kurgu yapıldı. Ardından roman havası oynadıktan kısa bir süre sonra boğuşmalar yaşandı ve o boğuşmaların ardından da şimdi seni aşağı atacağım dediği Tuğyan Ülkem Gülter'in Güllü'yü ve camdan aşağıya attığı TÜBİTAK raporuna, o video dökümüne yansımıştı. Atarken de hadi görüşürüz bay bay dedi. Zaten bu kan dondurucu bir rapordu. Bu raporun ardından bugün bilirkişi raporu Sabah gazetesi tarafından yayınlandı. Sabah gazetesinde de bu ölümün düşme sonucu olamayacağı <clears throat> bir itme sonucu gerçekleştiği olay yeri incelemenin bilirkişi raporunda bu ortaya çıkmıştı. Aslında bugüne dair güncel gelişme bu rapordu. Bir de tabii en önemli gelişmelerden biri Güllü'nün 42 yıllık arkadaşı Show TV'deki bir programa katıldı ve çok önemli bir takım açıklamalarda bulundu. Bu yayından hemen önceki yayında sizlere aktarmıştım. Bunun çok önemli olduğunu sizlere söylemiştim. Keza TÜBİTAK raporundan önce Tuğyan Ülkem Gülter ve Sultan Nur Ulu'nun Büyükçekmece'de valizleriyle birlikte gözaltına alınması, bu gözaltı gerekçesinin kasten cinayet, kasten öldürme suçlamasıyla bu gözaltının gerçekleşmesi çok ama çok önemli bir gelişmeydi. Bu zaten artık savcının cinayet üzerinde durduğunu bize gösteriyordu. Ama bugün şu dakikalarda artık Emrullah Erdinç'in emniyet kaynaklarından aldığı bu bilgi çok ama çok önemli bir bilgi. Tekrar yeni gelen izleyicilerimiz için, yayını yeni açan izleyicilerimiz için aktarmam gerekirse, Güllü'nün hayatını kaybettiği gece Tuğyan Ülkem Gülter'in arkadaşı Sultan Nur Ulu da o evdeydi. Ve çelişkili ifadeleri vardı kendisinin de ve Tuğyan'la birlikte kaçma planı yapıyordu. Gözaltındalardı ve gözaltındaki emniyet ifadesinde cinayeti itiraf etti. Ve emniyetteki sorgusunda Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter tarafından odadan itildiğini söyledi. Yani Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter tarafından camdan itildiğini söyledi. Ancak Tuğyan Ülkem Gülter bu iddiayı, bu ifadeyi diyelim daha doğrusu, reddetti, kabul etmedi. Yani Tuğyan'dan henüz bir itiraf gelmedi. O hala reddediyor. Bu diyor doğru değildir diyor, atmadım diyor. Hala bunu savunuyor. Ama şu an Tuğyan'la o gece orada olan, aslında cinayete de yardım eden, yani bir itiraf geldi sonuç itibariyle artık, yardım eden konumunda bulunan Sultan Nur Ulu bunun bir cinayet olduğunu ve Tuğyan Ülkem Gülter'in annesini ittiğini söylüyor. Tekrar etmem gerekirse bir önceki yayında sormuştunuz bir itiraf geldi mi diye. Henüz gün içerisinde bir itiraf gelmemişti. Biz o yayını hazırlarken, o yayını sizlere aktarırken de henüz böyle bir durum olmadığını söylemiştik. Ama bu meseleyi de, yani bu konuyu da başından beri takip eden meslektaşlarımızdan Emrullah Erdinç emniyetten aldığı bilgiyi bize ulaştırdı ve Sultan Nur Ulu'nun cinayeti itiraf ettiğini söyledi. Çok önemli bir gelişme arkadaşlar. Çok çok önemli bir gelişme olduğu için bir son dakika yayını açtım size. Yeni gelen izleyicilerimize de bir kez daha duyurmuş olalım. Çünkü izleyicilerimiz de yeni yeni haberdar oluyorlar yayından. O nedenle tekrar tekrar söylüyorum ki hani anlamaya çalışıyor çünkü insanlar da. Bir kez daha bannerımızı da güncelleyelim.
Vallahi çok üzücü ya gerçekten. Yani ne diyeyim arkadaşlar, hepimizin vicdanı yaralandı ya. Çok, çok üzücü yani. Çok üzücü. Yeni gelen izleyicilerimiz lütfen yayını beğenip paylaşsınlar. Daha fazla kişiye ulaştıralım. Bu çok önemli bir gelişme. Pek çok kişi bu olayı yakından takip ediyordu ve ne olup bittiğini anlamaya çalışıyor insanlar. Bu bir kaza mı, cinayet mi anlamaya çalışıyorlar ama maalesef yani en azından bu itirafa baktığımızda bunun bir cinayet olduğu, TÜBİTAK raporu, bilirkişi raporu, savcının bu iki ismi cinayet şüphesi, yani cinayet meselesi üzerinden artık gözaltına almış olması, bütün bu veriler Güllü'nün ölümünün bir cinayet olduğu. Keza bakın tekrar hatırlatacağım. O yayını izlemeyen izleyicilerimiz için hatırlatıyorum bir önceki yayınımızı. Biz bir önceki yayınımızda Güllü'nün 42 yıllık arkadaşının beyanlarına yer verdik. Birçok önemli şey aktarıyor orada. Show TV'de katıldığı yayında. Ama en önemlilerinden biri diyor ki Güllü ölmeden 3-4 gün önce beni aradı ve çocuklarım beni öldürecek dedi. Çocuklarım beni öldürecek dedi bana. En yakın arkadaşına seninle paylaşmam gerekiyor bunları deyip çocukları tarafından öldürüleceğini söylemiş. Bakın kendi ifadeleriyle tekrar aktarayım size. Diyor ki Güllü vefat etmeden 3-4 gün önce beni aradı. Kardeşim sana ihtiyacım var. Bunlar beni öldürecek dedi. Yine şimdi bu olayda en şüphelilerden biri son süreçte artık hani kızı Tuğyan Ülkem Gülter'di. Bütün oklar onun üzerine çevrilmişti ama burada arkadaşı bu programda başka bir konuya daha dikkat çekiyor ki zaten bu olay ilk gerçekleştiğinde hepimizin dikkatini çeken bir meseleydi bu arkadaşlar. Hatırlayacaksınız. Güllü'nün ilk ölüm haberini aldığımızda ilk olarak intihar iddiaları yayıldı biliyorsunuz. Fakat daha o günün sabahı oğlu Tuğberk yazılı bir açıklama yaptı ve canına kıymadığını, Güllü'nün bir kaza sonucu düşerek öldüğünü, hayatını kaybettiğini açıkladı. Biz o açıklamayı dinlerken, o videolu açıklamayı, o zaman zaten bir donup kalmıştık, şaşırmıştık. Hani bu kadar soğukkanlı, nasıl bu kadar serinkanlı anlatabiliyor daha olayın ilk günü bir evlat diye. İddiası o ki işte etraftaki tanıkların, olayı işte aileyi tanıyanların bu olaydan Tuğberk'in de haberdar olduğu yönünde bir takım iddialar var. Ama o gün tabii ki o evde değil, İstanbul'da, Yalova'da bulunmuyor. Fakat o soğukkanlı aktarımı videosu çok dikkat çekiciydi hakikaten. Ve sonrasında Tuğyan Ülkem Gülter'in 3 kez farklı çelişkili ifadeler vermesi. Bir de bakın bu ifadelerden birinde çok acayip bir bölüm vardı. Sizin de dikkatinizi çekti mi o bölüm? O gece yani Güllü Onların iddiası, verdiği ilk ifadeler, işte annem ayağa kaydı ya da Güllü abla ayağa kaydı düştü diyorlar, tamam mı? Fakat o sırada siz ne yapıyorsunuz diye sorulduğunda işte Sultan Nur Ulu ameliyat olmuş anladığım kadarıyla, dikiş izlerine aynada bakıyormuş. O görmemiş. Tuğyan Ülkem Gülter arkası dönükmüş, görmemiş. Yani nasıl küçücük bir odada göremiyorlar? Küçücük daracık bir oda orası. Nasıl göremiyor? Hani kayıp düşüyor annen bir odada, nasıl göremiyor? Zaten bu ifade üç ayrı verilen bu ifadelerde ciddi çelişkiler barındırıyordu bu ifadeler ve Yalova Cumhuriyet Başsavcısı da bu çelişkileri zaten son yaptığı açıklamada ortaya koymuştu. Verilen çelişkili ifadeler şüphelidir demişti. Kaza mı geçirmiş? Evet, yani kusura bakmayın, hani son dakika gelişmesi aktarıyorum burada. Yanlış ifade kullanmış olabilirim. Evet, kaza, ama orada bir aynada yani o izlere baktığı, arkasının dönük olduğunu o ifadede söylemişti. Yani neyse, o kaza mı ameliyat mı orası değil şu an bizim için önemli olan. Bizim için önemli olan çelişkili ifade vermesi, görmedim demesi küçücük odada. Bu yani mesele. Şimdi olayla ilgilenelim arkadaşlar, kişilerle değil yahu, burada mesele ben değilim. Rica ediyorum, yani nasıl ki savcı en başından beri temkinli davrandıysa biz de temkinli ne yapacaktık? Olayın başında elimizde delil olmadan insanları katil mi ilan edecektik? Saçmalamayın, rica ediyorum yani. Ne diyorsunuz yahu? Savcı daha bugün bu mesele üzerinde duruyorken ben savcı mıyım, hakim miyim? Nasıl olayın başında size şu yapmıştır, bu yapmıştır diyebilirim? Çocuk musunuz arkadaşlar? Olur mu öyle şey yani? Akıl var, mantık var. Ben sadece temkinli yaklaştım. Bu da en olması gereken şey. Deliller, somut deliller geldikçe konuşuyoruz. Elimizde somut delil olmadan kimseyi katil ilan edemeyiz. Ama şu an somut deliller var ve onu konuşuyoruz. Lütfen rica ediyorum biraz yani zekice şeyler yazalım. İnsan şu an burada konu ben değilim yani. Olayı çarpıtmayın. Dedikodu yayını yapmıyoruz burada, rica ediyorum. Evet, şimdi olaya odaklanalım tekrar. Konu ben değilim. Bir olayın öznesi olmak istemiyorum hiçbir şeyde. Haberi anlatıyorum. Özne haber burada, ona odaklanalım. Olur mu? Olur mu arkadaşlar? Şimdi tekrar yeni gelen izleyicilerimiz için bir kez daha aktarmamız gerekirse burada Sultan Nur Ulu'nun emniyetteki ifadesinde bunun bir cinayet olduğunu söylemesi ve itirafta bulunması hakikaten bu meselede de çok ama çok önemli bir gelişmedir. Çok önemli bir veridir.
Bu soruşturmanın çözülmesi açısından. Keza Sultan Nur Ulu'nun itirafından önce TÜBİTAK bilirkişi raporu, TÜBİTAK raporu çok önemli bir delildir. Dolayısıyla deliller geldikçe konuşuyoruz. Somut veriler geldikçe konuşuyoruz. Gazetecilik böyle bir şey arkadaşlar. Şu iddia ediliyor demek gazetecilik değildir. Bir şey iddia varsa ortada onu araştırırsın, delillendirirsin. Aha da bu delili dersin. Gazetecilik odur. Yani şimdi bu değil mesele burada. Şimdi ben yorumları okumak istiyorum. Gerçekten bu hakikaten hepimizi sarstı tabii ki derinden. Türkiye'nin vicdanını da yaralayan bir durum. Ben de çok üzüldüm ya. Gerçekten yani Barış Bey çok üzgünüm hakikaten. Yazık, gencecik yaşta, 50 yaşında hayattan koparıldı Güllü. Demişsiniz ki ben bu olayı en başından beri biliyordum. İçim çok sızladı, çok üzüldüm vallahi. Evet ama işte ben gazeteciyim. Somut delil olduğu zaman konuşurum elimde. Şimdi de zaten savcı da öyle yapıyor. Yani savcı da bilmiyor muydu başında hani bu bir cinayettir demeyi öyleyse eğer. Çok çok üzücü, çok üzücü. Sevenlerin başı sağ olsun bir kez daha. Evet mesela bakın. Binnuray diyor ki ben de temkinli yaklaştım. Olmaz dedim, beynim yandı diyorsunuz. Evet hepimiz zaten böyle bir sarsıldık yani arkadaşlar. Hepimiz sarsıldık. Çok sarsıcı bir durum gerçekten. Kimse böyle bir şeye ihtimal vermek istemez elbette. Ama ne yazık ki Türkiye'de bu tür olaylar yaşanıyor. Ben tekrar mesela bu noktada Güllü'nün çocukluk arkadaşı, 42 yıllık dostu, onun aktarımına tekrar yer vermek isterim. Çünkü o çok önemli şeyler söylüyor. Bakın o da daha yeni konuşuyor. Çiğdem Turan. Ve çok önemli bir şey söylüyor. Vefat etmeden 3-4 gün önce beni aradı. Bunlar beni öldürecek dedi çocuklarıyla ilgili diyor. Ve Tuğyan'la sürekli kavga ettiklerini, hatta aynı programa katılan bir başka isim daha var. O da bakın bu kavgaya ilişkin daha detaylı bir bilgi veriyor. Eski asistanı Güllü'nün Bedriye Karabulut. O da diyor ki bu kavgalar bayağı diyor kaba kuvvete dönüşüyordu. Biz ayırıyorduk, araya giriyorduk. Yani Güllü'nün çocuklarıyla, özellikle de anladığım kadarıyla kızıyla çok ciddi problemleri, kavga, gürültü, yani böyle bir durum. Tuğyan anlatılana göre, yakın arkadaşın anlatılana göre çok problemli bir çocuk. Ve yaptığı yanlış arkadaş seçimleri ya da yanlış ilişki seçimi bu kavgaları ya da Güllü'nün karşı çıktığı ilişki seçimleri diyelim daha doğrusu, kavgaları en körükleyen şeylerden biri olmuş. Bu çok önemli bir gelişme. Çok ama yani bu akşamın en önemli gelişmelerinden biri bence. Bir kez daha Güllü'nün sevenlerinin, yakınlarının başı sağ olsun diyelim. Ve bu olaylar umarız bir daha yaşanmaz diyelim. Bakalım Tuğyan'dan yeni bir açıklama gelecek mi? Henüz Tuğyan bu ifadeyi kabul etmiş değil. Sultan Nur Ulu evet Tuğyan Ülkem Gülter itti Güllü'yü dedi ama Tuğyan hala bunu kabul etmiyor. Ondan farklı bir açıklama gelecek mi? Ne olacak bakalım? Savcı bu meseleyi nasıl takip, yani bundan sonraki süreçte ne olacak? Bir dakika, bir detay daha vardı. Emrullah'ın aktarımını da şöyle ekrana büyük getirmeye çalışıyorum. İki ismin birazdan Yalova Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edileceğini söylüyor. Şimdi burası önemli. Bunu hatırlatmaya çalışıyorum aslında. Bakalım savcıya verecekleri ifadede, yani artık Sultan Nur Ulu itiraf etti. Tuğyan'dan bir itiraf gelecek mi bu aşamada? Şimdiye kadar hala reddediyor. Ama bir itiraf gelecek mi ya da farklı bir açıklaması savcı olacak mı? Savcı farklı sorular mı soracak bu noktada? Çünkü bakın ben dünkü yayında da bir önceki yayında da size şunu söylemiştim. Bak savcı farkındaysanız artık çok net konuşuyor. Çok titiz ve garantici ilerledik diyor savcı. Elimizde çok somut, çok net bilgiler, deliller var. Dolayısıyla artık sonuna geldik. Bakın açıklama yaptı savcı. Zaten o açıklamadan artık bu meselenin çözüleceği net olarak ortaya konuluyordu. Savcının kendisi bunu söyledi. O nedenle bu çok önemli bir gelişmedir. Takip edeceğiz. Yeni bir gelişme olursa bakalım savcılıktaki ifadelerinde ne söyleyecekler. Orası çok daha önemli olacaktır inanın. Mutlaka sizlere yeni gelişme oldukça aktaracağım. Teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Hoşça kalın.